Ben gezegenin geleceğiyle uğraşıyorum. Sistemi sarsmak için gerekli olanım. Ben insan evriminin değişimiyim. Kurşun geçirmez. Süper insan.
Sen de kimsin?
Kötü adam.
Görev gizliliği ihlal edildi. Yardım gerekiyor.
Hızlı ve Öfkeli sunar.
Hedefimizin adı Brixton. Bir hayalet. Sektördeki en iyi iz sürücülere ihtiyacımız var. Luke Hobbs.
Ben senin adamı benzetir dediğin kişiyim.
Kanun adamı. Her zaman yakalar. İşi sistemin dışından yönetmeliyiz. Deckard Shaw.
Ben şampanya problemi diyebileceğin şeyim.
Hain bir eski M I altı ajanı. İnsanlarla pek anlaşamaz. Brixton'a karşı şansımız olması için birlikte çalışmak zorundasınız.
Asla olmaz.
Asla olmaz. Bence bu herif tam bir...
Dwayne Johnson, Jason Statham.
Bu iş gizlilik gerektiriyor. Kendine bir bak.
Dünyayı kurtarmaya çalışıyorum ve bilgin olsun. Bu dördüncü olacak. Çünkü bu konuda iyiyim.
Neyle uğraştığımızı hiç bilmiyorsun.
Bu yıl
Hobbs ve Shaw. Savaş mı istiyorsunuz? İşte savaş. Beni hatırladınız mı?
Üç deyince.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Hızlı ve Öfkeli, Hobbs ve Shaw.
Üç şok bir adamı öldürür.
Başlıyoruz. Kötü adam konuşması.
Koca ağzını açmak zorundaydın değil mi ha?
Evet, o anda söylemek havalı olur sanmıştım.
Yakında sinemalarda.